Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 17 Kasım Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün ekranda görüyorsunuz bu kupon 13.000 TL veriyor. Evet. Bugün ben sizler için 3 maçlık bir kombine hazırladım. Ve örnek veriyorum size 1000 lira atarsanız karşılığı 13.000 TL. 10.000 atarsan 130.000 TL. 100 TL atarsan 1300 TL. Ama gelirse ihya eder yani. Her birinizi mutlu eder. Güzel de tahminler bu arada. Kafanızda da yatacak. Hiç merak etmeyin. Böyle endişeye mal yok. Öyle aşırı bomba da yok ama oranlar çok tatlı. Çok tatlı. Beğeneceksiniz. Bugün yine tahminlerimiz Uluslar Ligi'nden aynı şekilde keyif yapmaya akşamları devam ediyoruz. Umarım her şey çok iyi olacak. Özellikle videonun son bölümünü de izlemenizi çok çok rica ediyorum. Videoyu erken çektiğim için hani 16 Kasım tahminlerim ne durumda onu bilmiyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. 2'de 2, 3'te 3 artık neyse yaparız. Hepinize bol şanslar dilerim. Uluslar Ligi ile açılışı yapalım. Norveç'le Kazakistan karşılaşıyor. Analizimde çıkardığım sonucu sizlerle paylaşayım. Bu maçın kart ortalaması 4.28 arkadaşlar. Ve aralarında oynadıkları son maçta 5 kart çıkmıştı. Ekranda da sol köşede altta da görüyorsunuz bu maçla alakalı verilerde tahmin konusunda size yardımcı olacaktır. İddaanın açtığı barem bana düşük geldi. Bir nevi fırsat oranı olarak da görmek gerekiyor. O yüzden bu maçla alakalı tahminim çok net. 2.5 kart üstü sarı ya da kırmızı fark etmiyor. Oran da 1.45, değerlendirenlere hayırlı olsun. Uluslar Ligi ile devam ediyoruz. Avusturya ile Slovenya karşılaşıyorlar. Şimdi bu maçın ilk yarı korner ortalamasına baktım arkadaşlar. 4.40. Tamam mı? Ve ben dedim ki ben bunda riski artı 1'i yükselteceğim ve aralığa taşımak isteyeceğim. Aralığa taşıyınca da oran olarak bana karşılığında harika bir şey verdi. Evet, bu maçla alakalı en az 4 korner bekleniyor sınırda. Ama 5 ya da 6'da kalırsa da bize verdiği oran da çok çok iyi. Özellikle hani siz şimdi az önce birinci tahmininde oranı düşük gördünüz ama işte asıl oran buradaydı.
Üçüncü tahminde de güzel bir oran var ama bu çok tatlı bir oran. Gelirse zaten bu aralığın dışına çıkmayacak belli. Biz 4'ü bulalım korner olarak ilk yarıda. Artık 5. ya da 6.'sı bize mucize olarak dönerse de çok çok sevinirim ama futbolda her şey de mümkündür. O yüzden tahminim ilk yarı korner aralığı 5 ya da 6. Oranda 3.05 değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, Uluslar Ligi ile finali yapıyoruz. İtalya ile Fransa karşılaşıyor. Yine karşınızda çok güzel bir oran var. Peki bu orana sebep olan tahmin ne? Aralarındaki oynadıkları son 4 maça baktığınızda ilk yarılar hep 2 golden fazla bitmiş arkadaşlar. Şimdi iddiada ilk yarı gol üstüne, 1,5 gol üstüne de çok güzel de bir oran açmış. Dedim ki yani madem tarih tekerrürden ibaret, o halde biz de tahminimizi netleştirelim. Bu maçla alakalı düşüncem benim ilk yarı 1,5 gol üstü olacağı yönünde. Oranda 2.90, yani neredeyse 3 oranı bulmuş oluyoruz. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Hepinizden videonun son bölümünü dinlemenizi çok kısaca rica edeceğim. Ve lütfen videoyu da beğenmeyi, emeğe saygı göstermeyi de unutmayın canlar. Bir sinerji olsun hakikaten. Şu kupon gelirse 1000 liraya 13.000 TL falan veriyor. Çok çok iyi bir oran. Gelirse her birimiz mutlu olacağız. Siz sinerjinizi eksik etmeyin. İnanın yeter getireceğiz. Evet, videoyu son bölüme kadar izlediğiniz çok çok teşekkür ederim. Söylediğim gibi bugün 3 maç 13 oran 1000 liraya 13.000 liraya veriyor. Artık bütçeniz ne kadarsa kendiniz keyiflikle oynayabilirsiniz. Umarım 3'te 3 yaparız ve güzel bir oranla her birinizi mutlu ederim. Evet, Uluslar Ligi'ndeyiz. Uluslar Ligi birçoğunuza çok cazip gelmeyebilir. Çok da mutlu da etmeyebilir. Ama futbol futboldur. Tahminlerimizi yapmaya da devam edeceğiz. Fakat bizim özellikle gecelerimiz çok keyifli geçiyor. Biliyorsunuz ben Diamond grubumda her gece NBA tahmini paylaşıyorum. 2 tane ve her gecede %90 üstü başarılı bitiriyoruz. Yani 2'de 2, 2'de 2 her gece uyanarak kazanıyoruz. Ortalamada 3-4 oran buluyoruz. Hiç de fena değil. Yani geceleri şey gibi artık bir nevi para basıyoruz geceleri. O yüzden çok çok hoşuma gidiyor. Bu NBA tahminleri özellikle takip etmesi de çok keyifli, izlemesi de çok çok keyifli. Onun dışında işte Diamond grubunda yine 15 Kasım'da paylaştığım kasa kombinemde kazandı. Çarpı 4 verdi. Oradan da Allah bereket versin, yine kazandık. Ha, yine de Uluslar Ligi ile alakalı hani çok da fazla yüklenmemek gerek. Tadında tahminlerle, bütçelerle, kasalarla oynamak gerektiğini de zaten söylüyorum sizlere. Yine de dikkat edin. Şimdi Uluslar Ligi ile alakalı yine bugün de tahminlerim bir grubumda olacak. Diamond'da da olacak. Ama en önemlisi NBA tabii ki. Sadece şu NBA tahminleri için bile hani gelip burada grupta tadını çıkartabilirsin. Gececiler mutlaka beni dinliyorlarsa hiç düşünmeden bir bana mesaj atsınlar. Grup için bilgi alsınlar. Zaten ligler başladığında kasıp kavuruyoruz. Orası apayrı bir şey. Ama NBA'yi en azından hani lig bekleyenler için söylüyorum. Abi ben ligi bekleyeceğim işte o zaman gelirim falan diyenler hiç ertelemesinler, NBA için gel abiciğim. NBA başka. Bu hakkını veriyorum yani NBA'in hiç düşünmeden. Bakın dün işte Orlando kazanır demişim. Eyvallah, bereket versin, geldi. New York'ta Brooklyn üst vermiştim. 212 üst vermiştim. Maçta gördüğünüz gibi 200 yani 246 sayı çıktı. Müthiş bir şey gerçekten. Çok sağlam gidiyoruz. Oranlar da bayağı iyi. Söylediğim gibi mutlaka değerlendirin. Grubuma katılmak isteyenler işte hem yorum kısmında hem açıklama kısmında linkleri görecekler. Bana Telegram'dan ya da Twitter'dan yazarak ulaşırsınız, bilgi alırsınız. Tadını da çıkartın. Söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Her birinizi seviyorum. İnşallah bugün şu 13 oranı kazanırsak muhtemelen her biriniz bana dua edeceksiniz. Şansınız, kaderiniz, bahtınız açık olsun. Mutlu olun, iyi olun. Ben Alper Forza.